Merhaba arkadaşlar. Yine ben karşınızdayım. Bu sefer soru çözümü videolarıyla karşınızdayım. Böyle bir sistem hazırladım. Soru çözümlerini bu şekilde yapmayı planlıyorum. İnşallah sizin için verimli olur. Başlayalım o halde. İlk konumuz oran orantı konusu, tamam mı? İlk sorumuz oran orantıyla başlayalım. Şimdi hocam diyor ki aşağıdaki tablonun her karesinde bir tam sayı vardır. Bakın burası çok önemli. Şimdi altını çizelim. Neymiş? Bir tam sayı vardır. Şekilde verilen oranlar o karedeki sayının, diyelim ki şu karede A olsun, bu karede B olsun, bu karede C, bu karede de D olsun. Bak buralara dikkat ediyoruz. Tamam. Diyor ki o karedeki sayının tüm karelerdeki sayıların toplamına oranını veriyormuş. Tüm karelere A diyelim, B, C ve D diyelim. Şimdi bakın payda kısımlarına dikkat edin. Payda ne var? 12, 24 ve 3 var. Bunların ekokunu alalım. Yani nerede birleşiyorlar? İleride nerede birleşiyorlar ona bakalım. Alalım. 3, 12 ve 24'ün ekoku kaçtır? 24'tür. O halde bunların hepsini biz gidelim 24K'da ne yapalım? Eşitleyelim. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi devam edelim hocam. Devam edelim. Diyor ki şu 1 bölü 12 için konuşalım. Bak 1 bölü 12. Şimdi ben tamamına 24 demiştim. Bak 24K demiştim. Şimdi hocam burası 24K ise neyi bölerim? 1 bölü 12 yapar. 2'ye bölmem lazım. He, o halde A dediğin ifade ne yaptı? 2K yaptı. Neden böyle yaptım? Çünkü içerideki sayının bak A bölü tamamı. A bölü neymiş? Tamamı. A'yı kaç seçtim? 2K seçtim. Şimdi burasına bakalım. Tamamı 24K'ydı zaten. A 24. Sıkıntı yok. 24'tü zaten. 24K. Şu 1 dediğimiz olayda bir K olsun. Bu kime eşit? B'ye. Evet. B'de kaç yapmış oldu? Böylelikle K yapmış oldu. Şimdi devam edelim. C ne yaptı? 2 bölü 3. Yine kaç? 24 K olmalı. Kaç katı? Bak 8 kere 3 24. 8 katı ne yaptı? 16K yapmak zorunda. O halde C kime eşitmiş? 16K'ya eşitmiş. E tamam. Tamamı 24'tü. Hocam tamamı 24 ise 2K burada, K burada, 16K burada ne yaptı? 19K yaptı. D'ye kim kaldı? 5K kaldı. Çok güzel. D de böylelikle ne yapmış oldu? 5K yapmış oldu. Şimdi sorunun devamını okuyalım. Karelerden birinde 7 sayısı varmış. Hangisinde var? Şimdi bakın karelere bak. Biri 2K, biri K, biri 16K'lık olanlar. Hocam bunlar 7'ye eşitleyebilir misin? Hayır. Çünkü neden? Bir tam sayı olmalı. 2K mesela 7 olsa, bakın hemen bir tanesini örnek verelim. 2K 7 olsa K kaç yaptı? 7 bölü 2 yaptı.
A, B bir tam sayı olabilir mi? K'yı çünkü 7 bölü 2 oldu. Olamaz. O halde sadece şunu yapacaksın arkadaşım. Bakın sadece şunu yapacaksın. Bu K dediğin sayıyı 7 seçeceksin. Yani hangisiymiş? B. Bu kaça eşit oldu? 7'ye eşit oldu. O halde A ne yaptı? 7 kere 2 14. Neyi soruyor bize? İkinci sütundaki iki tam sayının toplamı. A, B 7'ymiş. Çarp B'ye, yani B'ye K demiştim. O da 7 oldu. Bunu da 7 ile çarpalım. 35 yapar. O halde 35 ile 7'yi topladın. Kaç yapmış oldu? 42 yapmış oldu. Var mı sıkıntı? Güzel sorudur. Aslında bu birinci soruda oran orantı sorularının tamamını ne yaptık? Yararlandık. Devam edelim. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bak kolay bir sorudur, klasik bir sorudur. Şimdi burada bu tip soruları gördüğün zaman yapman gereken işlem şu. İçler dışlar yapmak. Yapıştır içler dışları. 3'ü dağıtalım. 3A artı B yazalım teker teker. Daha iyi görün. 4 tane A eksi B. Gördüğünüz üzere neyi çözüyoruz? Acil yayınlarını çözüyoruz. Tamam mı? Acil matematiğimizi çözüyoruz. Devam edelim. 3A artı 3B eşittir 4A eksi 4B yapmış oldu. Şimdi A'yı, şu A'yı bunun yanına atalım. A eşittir şu 4B'yi de 3B'nin yanına atalım. Ne yaptı? 7 tane B yapmış oldu. Ben A yerine artık ne yazabilirim? 7B ne yapabilirim? Yazabilirim. Şimdi yazalım bakalım. A yerine 7B. 3 ile çarp diyor. Kaç yapar? 21 tane B yapar. Eksi B bölü A neydi? 7B'ydi. Devam. 7B eksi 3 tane B. Ne yaptı arkadaşım? 20B bölü 7'den 3 çıktı. 4B. Bu da ne yaptı? 5B yapmış oldu arkadaşım. Var mı sıkıntı? Yok. Aa, 5B yapmaz. Neden? Çünkü B'ler hop gitti birbirinden. Ne oldu? B'ler de sadeleşti. 20 bölü 4'ten ne çıkmış oldu? 5 çıkmış oldu. Dikkatinize hayran. Devam edelim. Şimdi bu sorularda. Hocam ben bu sorularla karşılaşınca ne yapmam lazım? İlk yapman gereken işlem şu. X bölü Y ne vermiş? 7 bölü 2 vermiş. Sen buraya bak 7 bölü 2, yani bu sadeleştirilmiş de olabilir. Bak x7 de x7, y de 2 olabilir. Veyahut ikişer katı, üçer katı, dörder katı, kök 2 katı da olabilir. Ama kaç ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden biz bunlara 7K'ya 2K şeklinde verelim. Bakın oran orantı, problem, bu tarz soruları çözerken bu tarz şeyleri vermeyi iyi bilin. Verin ki hata çıkmasın. Çünkü biz X ve Y'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Devam edelim. Şimdi 2 çarpı xy yazalım. 2 tane x ne? 7K. Y ne? 2K. Devam ediyorum. Bölü X'in karesi yani 7K'nın karesi. Dikkat et bak 49 bak 7K'nın 49K kare. Bazıları 49K yazmayı yazıyor aman aman. Artı Y'nin karesi. O da ne yaptı? 4 tane K kare yapmış oldu. Şimdi yukarısı ne yaptı? 7 kere 4 28 K kare. 49 4 tane yapar. 53 K kare. Bak yine ne oldu? K kareler gitti. Ne yaptı? 28 bölü 53 yapmış oldu. Şimdi bazıları şey diyor. Hocam ben buraya senin dediğin gibi değil de 7'ye 2 verdim de çıktı. Bakın ben size çıkmaz demiyorum. Ama adamlar öyle güzel soru sorar ki sizin yaptığınız işlemde sakatlık olabilir. O yüzden bunları verin diyorum. Anlaştık mı? Devam edelim durmadan. Bakın güzel bir tarzdır bu soruda. Bazı kitaplarda karşınıza çıkar. Şimdi devam edelim. Şimdi burada bir içler dışlar yapalım. Sonuçta bir rasyonel bir ifade var. İçler dışları yapıştır bakalım. Yapıştır. AB artı 1 bölü 1 bölü aşağıda ne var? B var. Kime eşitmiş? 2 bölü 5'e eşitmiş. Ben aklımdan bir şey geçiyor. Diyorum ki her tarafı B ile çarpalım. Çarp. Sonra söyleyeceğim niye öyle yaptığımı. AB artı 1. Her tarafı B ile çarptım bak. Şurayı da bir belirtelim. Başka renkle. Her yeri B ile çarptım. Ne yapar? 2B bölü 5 yapar. Şimdi hocam tamam burada bunu yaptın. Şimdi devamına gelelim. Bak yine burada aynısını yapıyorum. BA neyi? B ile A'yı çarptım. Artı 1 bölü A eşittir 2 bölü 3. Bak yine aynı işlemi yapmak istiyorum. Her tarafı bu sefer payda da A var. A ile çarpmak istiyorum. Çarpalım. Çarpalım. Yani BA artı 1 eşittir 2A bölü 3 yapmış oldu. Bakın bir şey dikkatinizi çeksin. Şimdi işaretliyorum bakın. Bir şey dikkatinizi çeksin. AB artı 1, BA artı 1 aynı ifade yakaladık mı? İşte ben o yüzden burayı B ile burayı da A ile çarptım. Anlaştık mı? Devam edelim. O halde bu ikisi birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şuraya başlayalım, devam edelim. Diyorum ki 2B bölü 5 eşit olmalı 2A bölü 3'e. Çok güzel, çok güzel. Bir içler dışlar daha yapıştıralım burada. Daha iyi görün diye yapıyorum bunu. 6B eşittir 5 kere 2 10A'ya eşit oldu. Bize B bölü A'yı istiyor. Bu B'yi bunun altına atalım. Pardon, bu A'yı B'nin altına atalım. B bölü A değil mi? Bak A'yı buraya aldım. O halde 6'yı da 10'un altına aldım. 10 bölü 6. Sadeleştirin bakayım. 5 bölü 3 yapmış oldu. Var mı sıkıntı? Yok. Bakın size en temel oranlı orantıya ait 4 soru çözmüş olduk. Şimdi devam edelim. Şimdi devam edelim.
Oo, bak güzel bir soru. Güzel bir soru. Şimdi bana diyor ki aşağıdaki tabloda, aşağıda bir tablo verilmiş. Bu tabloda erkek bayan yolcu sayıları verilmiş. Bakın yazmış zaten. Sonra bana diyor ki erkek yolcu sayısının bayan yolcu sayısına oranı her seferinde kök K artı 1 şeklindeymiş. Sonra diyor ki A otobüsüne bayan yolcu sayısına eşit sayıda erkek yolcu sayısı iniyor. He, biz yeni bir tane daha çizelim birlikte. Şöyle kenarına çizelim. Şöyle kenarına güzel bir şekilde çizelim. Şöyle. Bak bu son durumumuz, tamam mı? Bunu güzel bir şekilde çizdik. Şimdi diyor ki bayan yolcu sayısına eşit sayıda erkek yolcu iniyor. Şimdi bayan yolcu sayısı neydi? Y'ydi. Buradan erkekler X'ti. Y kadar indi. Bayanlarda bir değişim var mı? Yok. Yine burası erkek kısmı, burası da bayan kısmı. Şimdi devam edelim. İniyor. B otobüsüne de devam. Bayan yolcu sayısına eşit sayıda erkek yolcu biniyor. B otobüsün erkek neydi? Z'ydi. T'de bayan vardı. T kadar bayan bindi. Tamam. Bir sıkıntı yok. T pardon. Bayan sayısı kadar erkek bindi. Yani Z artı T yapmış oldu. Devam edelim. Son durumda erkek yolcu sayısının bayan yolcu sayısına oranı her iki otobüsteki değerler çarpılırsa K türünden. Oo. Şimdi devam edelim. Şimdi ilk erkek yolcu sayısını bayan yolcu sayısına demişti ya, onu bir uygulayalım size, bir gösterelim onu. Şöyle yeşile girelim. Diğer soruyla karıştırmasın. X bölü, bakın bayana oranlıyorum. Y eşit olmalı Z bölü T. Bunlar da neye eşit olduğunu biliyorum ben. K artı 1'e eşit olduğunu. Bak soruda verdi. Şu kısımda verdi. Ben buna yapıyorum. Şimdi benden istediğini yapalım. Adamın benden istediğini yapalım. Ne diyor bize? Aynı durumu yine aynı şekliyle ne yap diyor? Oranla diyor. Aynı şekliyle oranlayalım. Şimdi diyorum ki x eksi y'nin, bak x eksi y'nin y'ye oranı erkeğin bayana oranı çarpı yine aynı şekliyle z artı t'nin hop t'ye oranı. Tamam, bu şekilde yaptık. Devam edelim. Hani bir rasyonel sayıların özelliği var diye şu y'yi dağıtalım hepsine. X bölü y eksi y bölü y'den ne geldi? 1 gelmiş oldu. Harikasın bak. Y bölü y çarpı z bölü t artı yine t bölü t'den kaç geldi? 1 geldi. Hocam çok güzel bir şey çıktı. Ne çıktı? Bak x bölü y'yi burada bulduk. Söyledi, soru söyledi. K artı 1'in karekökü artı 1 çarpı k artı 1'in karekökü. Bak şimdi ne var? Oo, ters yazmışız. Tamam, sıkıntı yok. Şu artıyı, şuradaki eksi var ya. Eksi, şimdi de artı 1 yazdık.
Hocam iki kare farkı x eksi y, x artı y. Yapıştır bakalım. Ne gelir buradan böylelikle? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Birincinin karesi ne? Yani k artı 1'in kök k artı 1'in karesi ne? K artı 1. Tamam. Burada eksi var. Eksi 1 gitti. Ne oldu? Eksi 1 artı 1 iptal. Ne oldu? K oldu. Ben istediği ifadeyi ne cinsinden bulmuş oldum böylelikle? K cinsinden bulmuş oldum. Güzel sorudur. Tamam mı? Güzel sorudur. Sizin için şöyle bir tekrar gösteriyorum. İlk önce ne yaptığımıza bakalım. Sıraladık, oranladık. Sonra ne istediğini yazdık. Yeni istediklerini bulduk. Daha sonra da çarp demiş, yapıştırdık, çarptık. Bakın hepsi burada. Şöyle bir soruyu okuyun. Okudunuz, okudunuz, devam ediyorum. Şimdi mesela bu soruyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi bu soruda ne yaparız? Şimdi hocam bu soruda bir klasik sorudur, tamam mı? Şöyle bir keselim yukarıyla. Klasik sorudur. Neden biliyor musunuz? Ne yapacağımızı iyi bilelim. Şu. X bölü 2, Y bölü 5, Z bölü 4. Bunların hepsine paydada olanların sayılarının katı cinsinden yazıyoruz. Yani burası 2K, burası 5K, burası da ne K? 4K yazıyoruz. Şimdi yerine yapıştır bakalım. X 2K'ydı zaten. 2K artı 2 tane Y. Y'yi 5K'ydı. 2 ile çarp 10K. Z 4K'ydı. Eksi 4K eşittir 32'ye bak. Çok kolay. Devam. 12'den 4 çıktı. 8K eşittir 32. K ne çıktı böylelikle? 4 çıkmış oldu arkadaşım. Bu kadar basit. Bak K'yı 4 buldun. İşlemin bitti. Neden işlemin bitti diyorum. Şimdi Y'yi sordu. Y ne? Bak K cinsinden biliyorum zaten Y'nin ne olduğunu. Y neymiş? 5K. Yani 5 kere 4 20. 20 bu kadar. Bu arada soruların çözülmüş halini Instagram kanalımda fotoğraf olarak paylaşacağım, tamam mı? Fotoğraf olarak paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi hocam bu soru, bakın bu da soru güzeldir. Hatta çoğu kaynak güzel soru hazırladık diye bunu koyar. Acil de bunu almış kendisine. Hatta acil antrenmanlar kısmını almış. Devam edelim. Şimdi hocam bize verdiğini elde etmeye çalışacaksın arkadaşım. Bize ne verdi? Bak 1 bölü x, 1 bölü y ve 1 bölü z eşittir 1 bölü 3 vermiş. Siz soruya baktığınız zaman hani biz bunları nereden anlayacağız? Şunu anlayacaksın. Kendin bunu nasıl elde ederim diye düşün. Kafanda bin bir türlü bu tarzda bak sorular için oyunlar elde et kafada. Devam edelim. Hocam ben x'i takla attırırsam, hocam bak benim sevdiğim bir cümledir. Takla attırma. Devam. A yukarıda olmaya devam etsin. X'i takla attırıyorum. Ne yapar? 1 bölü x. Var mı sıkıntı? Eşittir. Hocam birincinin aynısı. İkinci bak şurada göstereyim hemen. Birinciyi aynen. 1 bölü x'i ters çevir. A yine a çarpı x yapmadı mı? Bak a çarpı x yaptı. Anladık mı? Hepsine bunu uyguluyorum şimdi.
Yine B yukarıda kalsın. Aşağıda takla attırarak 1 bölü Y. C yukarıda kalsın. Takla attırarak ne oldu? 1 bölü Z yapmış oldu. Bu da kime eşitmiş? 15'e eşitmiş. Hocam biz oran orantının bir özelliğini biliyoruz. Neyi biliyoruz? Üst tarafları kendi arasında topluyorsak alt tarafları da kendi arasında ne yapacaksın? Toplayacaksın. Ve oranın değişmeyecek. Üst tarafları topla kendi arasında. A artı B artı C. Bu da eşittir. 1 bölü X artı 1 bölü Y artı 1 bölü Z. Oranım değişmedi. Oranım hala kaç? 15. Şimdi hocam ama güzel bir şey daha var. Ne? Yukarısı A artı B artı C olarak devam ediyor da aşağının cevabını vermiş. Yani 1 bölü X, 1 bölü Y, 1 bölü Z'yi vermiş. Kaç vermiş? 1 bölü 3 şeklinde vermiş. Tamam. Şimdi şununla şunu içler dışlar yapalım. 1 bölü 3 15 ile çarp. 5 mi yaptı? Evet. Kime eşit? A artı B artı C'ye eşit. Bence mükemmel bir soru ve mükemmel bir çözüş. Bence sıkıntı yok. Var mı sorunu olan? Var mı sorunu olan diyorum. Yok, ses gelmiyor. Alışmışız derslerde. Var mı sorunu olan? Ben tarzında hani bir tepkiye tepki yok. Devam. Kendi kendimize eğleniyoruz burada. Şimdi bu soruya gelelim. Şöyle bir keselim bu kısmı. Bu da güzel bir sorudur kendince. Kendince güzel bir sorudur. Şimdi ne yapmanız gerektiğini anlatacağım size, tamam mı? Şimdi bakın. Az önce de bu soru tarzında çözdük. K şeklinde bula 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 verirsin, sıkıntı yok. Ama ben size bir tüyo vereyim, tamam mı? Bakın hepsi A1, A2, A3 toplama ve çıkarma var. Hepsinde de aynı şekilde ifadeler var. Yani ben diyorum ki ben K şeklinde bir ifade verirsem K'ların birbirini götüreceğini geçen soruda hatırladınız değil mi? Geçen soruda bakın devam videoyu geriye alabilirsiniz. Mesela bak şurada da gözüküyor zaten. K kareler birbirini ne yaptı? Götürdü. Yani bu tarzda götüreceğini tahmin edebiliyorum artık soru çözerek, çünkü buna alıştım ben. Şimdi bu soruda da şunu yapacaksın. Bak en sağdan başlayarak mesela. Cevap kaç çıkmış? 4 mü çıkmış? Ben buraya 4 dersem burası ne yapar? 1 yapabilir. Değil mi? 4 bölü 1. Şimdi A2 bak ortaktan başladım. Ortak olanlar kim? A2'ler. Tamam, A2 4 ise cevap yine 4 çıkması için A1 ne olmalı? 4 kere 4 16 olmalı. Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi A1 yerine 16 yazalım. Bakalım. 16 A2 yerine 4 yazıyorum. 2 ile çarp 8. Eksi A3. A3 ne? 1. Devam ediyorum. Bölü 2 tane A2. 4 kere 2 8. A artı 3 diyor. A ne? A3 ne? Nerede? 1. Evet. A1 ne? 16. Bakalım ne çıkıyor? 16, 8, 24. Birden çıktı 23.
8, 1, 9, 16'dan çıktı. Ne yapmış oldu? Eksi 7 yapmış oldu. Bir daha bakalım az. A1 16, A2 4 ile çarptım. 8 eksi 1. Evet. 2 tane A2 verdi yine. Yine 8 yapar. A3 neydi? 1 eksi A1. Tamam, 9 eksi 7. Bu kadar. 23 bölü eksi 7 olarak ne yapmış oldu? Çıkmış oldu. Şimdilik 8 soruyla başlayalım. Bu testin devamındaki 8 soruyu da bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Onu da yakın zamanda yükleyip atacağım size de. Var mı sıkıntısı olan? Yoktur. Takipte kalın. Kip Hoca. Tamam mı? <laughs> Takipte kalın. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum hepinize.